Bu sene ligin çok hikayesi oldu. Ne bileyim yani 10. haftaya kadar Fenerbahçe favoriydi. Sonra Beşiktaş öne geçti. Bir ara Galatasaray'ı konuşmaya başladık ki Galatasaray sezona iyi girmişti. İkinci yarı başladığında puan kayıpları gelmeye başladı ve her takım ciddi problemler yaşadı. Beklemedi, kayıplara uğradı. Hastalıklar, sakatlıklar, problemler son döneme girerken 3 takımı yarış içinde bıraktı. Şimdi ne soruyoruz kendimize sayın dış ses? Ne olur ne biter diye soruyoruz. Maçtan sonra Ali Koç'u dinledin mi?
Dinledim. Hatta bir cümlesi çok dikkatimi çekti.
Hı.
16 puan bizi şampiyon yapar dedi başkan.
6 maçta bir beraberlik 5 galibiyet dedi, değil mi?
Doğru.
Ve şeyi de ekledi. 3 kere son hafta biz şampiyonluk kaybettik dedi. Yani belki de bu sezon kazanacağımız sezon. Yani son hafta şampiyon olacağımız sezon olabilir demeye getirdi. Ben bu hesaba katılıyorum. Ama öbür taraftan mesela Sergen Hoca'nın, Sergen Yalçın'ın bir açıklaması vardı. 8 maç kalmıştı ligin bitmesine. Dedi ki kimse 8'de 8 yapamaz dedi. Biz de dahil dedi. Ve mantıklı bir açıklama. Yani bu iniş çıkışa baktığın zaman oyun ve oyuncu profillerinde daha önce de söyledik. Bunu kırmanın yolu Ali Koç'un dediği gibi olması Fenerbahçe. Yani bir beraberlik opsiyonu, 5 galibiyet. Bunu söylerken aslında yaptığı en büyük hesap şu bence. Galatasaray ile Beşiktaş'ın maçı var. Bir kere ikisinden biri puan kaybedecek. Belki ikisi de kaybedecek. Öbür taraftan Fenerbahçe'nin de zor maçları var. Ama bir kırılma noktasında, yani bir kazanma alışkanlığı geldiği anda her şey farklılaşır. Tıpkı Galatasaray'ın 8'de 8 yapmıştı değil mi onlar? Yaptığı dönemdeki gibi, Beşiktaş'ın yaptığı dönemdeki gibi. Yani Fenerbahçe'de böyle bir seriye girebilir. Yani ilk videoda onu söylemiştik. 7 Türk oyuncuyla mücadelesini farklılaştırdı. Maçta ben kazanacağım diyen bir vücut diline sahip bir takım var artık.
Peki Emre Hoca'dan bu durumda 8 galibiyet, 2 beraberlik sezon sonunda bekleniyor şampiyon olmak için.
Tabii.
Bu mümkün mü?
Mümkün. <laughs> Yani şey olarak mümkün.
Yani kağıt üstünde mümkün. Gerçekten olabilir mi? Şu anki gidişatımız da gösteriyor bunu, iyi gidiyoruz.
Abi dış ses olmazsa şampiyon olmazsın zaten. Yani rakiplerin puan kaybedecek, kaybedecek. Sen de kaybedersen ne anlamı kaldı ki yani? O zaman puan farkı aynen devam eder. Yani Fenerbahçe'nin Emre Belözoğlu ile birlikte o kayıp serisini kazanma serisine çevirmesi gerekiyor. Ve bu etapta şey çok dikkatimi çekti ve çok hoşuma gitti. Yani Ali Bey'in, Ali Koç'un maç sonunda geldikleri pozisyonu, yani Beşiktaş'ta aradaki puan farkının 2'ye düşmesiyle beraber Erol Bulut'la ilgili sözleri çok güzel konuştu. Dedi ki benim için hocalık kadar insanlık, karakter de önemli, para pulla ilişkisi olmayan, medyaya haber sızdırmayla uğraşmayan, özü sözü bir, mert bir arkadaş. Eğer bugün şampiyonluk potasındaysak, bahsediyorsak burada da Erol Hoca'nın emeği vardır diyor. Ve değişimi şöyle açıklıyor. Yani ben hoca ile ilgili bir sıkıntım yoktu. Ama bir kan değişikliği lazımdı. Diyerek açıklıyor. Erol Hoca'dan vazgeçmesi.
Yani şu anki görüntüde faydası olduğu da ortada.
O aynen. Yani ona baktığımızda takımda bir silkinme oldu, farklı bir ruh hali oldu. Aidiyet hissi daha da yükseldi. Ve işin içine bizim yani Türkiye'nin dinamikleri girdi. Normalde Avrupa'da bir takımda yani profesyonelliği üst düzeyde yaşayan, mesleğine saygı duyan, hocasının söyledikleri doğrultusunda arkadaşlarıyla birlikte bir sinerji üretip rakibi yenmeye çalışan takımlar vardır Avrupa'da. Ama Türkiye'de dinamikler daha farklı. Türkiye'de bir türlü oyuncunun sırtına vurmak zorundasın. Mesela dış ses, öyle teknik adamlar var ki şey derler biliyor musun? Ben adama 2 milyon euro veriyorum senede. Bir de oynaması için sırtını mı sıvazlayacağım der. Yani bu bir bakış açısıdır. Çok da yanlış değildir. Yani Avrupa'ya gittin ama Türkiye'de böyle değil. Türkiye'de bir türlü onu çocuk olarak göreceksin. 20'li yaşlarda çocuklar onlar. Çok paraları olan, çok ünlü olan, egoları da yüksek olan ama kalbinde ya da olgunluğunda hala çocuk olan bir grupla karşı karşıyasınız.
Ki şöyle de bir şey var. Cristiano Ronaldo geçtiğimiz haftalarda bununla alakalı bir şey söyledi. Boş tribünlere karşı oynamak çok zor geliyor diye. İstediğiniz kadar milyonlar dökün. Futbolcu için motivasyon çok ciddi bir kaynak.
Tabii.
Sadece parayı veriyorum onu motive etmeli bence doğru bir yaklaşım değil.
Değil yani şimdi bizi izleyenler olmasa biz burada istediğimiz kadar konuşalım. Neye yarar yani? Yani onları da izleyenler olmasa isterse dünyanın en güzel golünü atsın. Kimse görmedikten sonra ya da kimseye göstermedikten sonra neye yarar?
Çok doğru.
Yani bu bir şov dünyası. Ama işin öbür tarafında Duygular da var. Duygular önemli. Ve o duyguları ateşleyen de teknik direktör olmak gerekiyor. Yani Mert Hakan hatırlıyorsun. Fenerbahçe TV'ye verdiği bir röportajda Emre Belözoğlu'nun fotoğrafını görüyor. Emre onu başından mı yapıyor? Bir şey yapıyor. Budur diyor yani bizi değiştiren. Bu harekettir diyor teknik direktörün. Baktığımız zaman hoşunuza gidiyor ama aslında son derece yanlış. Yani Mert Hakan'ın görevi çıkıp sahaya görevini en iyi şekilde yapmak. Bunun için şıkır şıkır parasını alıyor değil mi? Bunun için transferini yapmış, profesyonellik. Bu da işin başka yönü. Neyse. En iyi şey mix olmasıdır. Ve Emre Belözoğlu'nun bence dengeleri iyi muhafaza ettiğini düşünüyorum. Ve mesela Gustavo'yu yedek bırakmak çok radikal bir karar. Gustavo Sosa değişikliği. Yani Gustavo bu taraftarın kahramanıdır. Yani bu sezon en beğenilen oyuncudur. Çok yüksek tempoyla oynuyor. Çok içten oynuyor. Sahada kendini sakınan bir oyuncu değil ama birdenbire Sosa Gustavo değişikliği yaptı. 4-1-4-1'e döndüğü formatta. Ve bundan sonuç aldı. Tabela olarak sonuç aldı. Yani belki Gustavo olsa Başakşehir maçında o golü yemeyebilirdi Fenerbahçe. Korner atışından gelen golü. Ama maç bittiği zaman baktığımız zaman Sosa sahanın yıldızı, Başakşehir maçın yıldızı. En fazla orta, isabetli orta yapan oyuncu, en fazla top kapan oyuncu, en fazla öne oynayan oyuncu. Maçı başkalaştıran bir oyuncu olmuş Fenerbahçe adına. Bu noktada seçim şu. Gustavo'nun bana sigorta evet ama bana orada oynayacak oyuncunun pasta üretmesi lazım. Atağımı da başlatması lazım. Gustavo bu tarafta biraz geride kaldı. Analizini yapıyorlar muhtemelen ve Sosa'dan yana kullanıyorlar tercihlerini. Bir risk alıyorlar o etapta ve Sosa da bunun karşılığını verdi. Belki de kalan haftalarda Fenerbahçe'nin kahramanı, yani Fenerbahçe'yi zirvede tutan, belki de şampiyon yapacak, adımı atan, ateşi yakan karar, değişiklik Gustavo Sosa değişikliği olarak geçebilir. O noktada başka şeyler konuşabiliriz. Soracağım bir şey.
Galatasaray tarafını konuşmak istiyorum. İlk bölümde de söylemiştik. Galatasaray tarafı bayağı karışık. O konuda ne düşünüyorsun? İstifaya davet edilen başkanlar, takımdan giden oyuncular.
Şimdi Mustafa Cengiz'in haysiyet, şerefle ilgili futbolcuları suçlaması. Onun önünde geçenlerde bir VTR izledim. Hem Ocak ayında hem Kasım ayında Fatih Hoca'nın ciddi şekilde kendi yönetimine yaptığı eleştiriler var. Zaten diyor 16 Mayıs'ta sözleşmem bitiyor diyor. Yani burada ipler, bağlar kopmuş gibi. Florya ile Galatasaray Başkanı arasında, Galatasaray yönetimi arasında ipler, bağlar kopmuş gibi. Ve geçen sefer de söyledim. Eğer Şampiyonlar Ligi'ne gidemezse Galatasaray çok ciddi bir finansal fair play problemi yaşayacak. Ve Fatih Hoca'yı takımlı olmasına neden olacak güçlü bir kadro yapısı önümüzdeki sene olmayabilir. Hatta bazı oyunculardan vazgeçmek durumunda da kalabilir Galatasaray. O yüzden yeni sezonda ben Fatih Terim'in kalacağını düşünmüyorum. Hem Mustafa Cengiz kalır mı? Mustafa eğer pandemi nedeniyle kongre yapılırsa ben Galatasaray'ın başkanının değişeceğini düşünüyorum. Ama bu pandemi nedeniyle kongrelerinde yapılacağını çok düşünmüyorum. Fenerbahçe dahil. Dolayısıyla hem Ali Koç yönetimi hem Mustafa Cengiz yönetimi nereden baksanız bir sene daha görevde kalacaklardır. Ve Galatasaray yönetimi de çok problemleri çözecek gibi gözükmüyor. Tam aksine problem yaratan bir yönetim. Yani durduk yerde yaptığı açıklamayla futbolcusunu ateşin önüne atan bir başkan var. Ve takımdaki problemleri mi çözeyim, sahadaki problemleri mi çözeyim diye uğraşan bir teknik direktör var. Galatasaray'ın oynadığı oyun da takımın vücut dili de artık sezon başı gibi değil. Ve ilk tökezlemede, yani ilk puan kaybında ki yarın yani Trabzon maçında olabilir. Orada sesler daha da yükselmeye başlayacaktır. Ama Beşiktaş da sıkıntılı. Yani Sergen Yalçın takımından maksimum almayı başarıyor. Allah'a var yani. Farklı dediğimiz iki tane önemli oyuncusu var. Ghezzal'la Aboubakar. Diğer oyuncular çok mücadele eden, hakikaten o sistem içinde, o taktik disiplin içinde ellerinden geleni yapmaya çalışan oyuncular. Ama farklılık yaratan iki oyuncusu var. Ve Aboubakar'ın sakatlığında, Aboubakar'ın oynamadığı takımın problem de çözemediği gözüküyor. Yani Hepimiz Sergen Yalçın'ı konuşuyoruz. Neler yaptığını, neleri farklılaştığını ama futbolcun kadar başarılısın ya da futbolcun kadar bir yere gidiyorsun. Yani Larin'in altı pas içinde kalecinin üstüne vurduğu kafa vuruşuna Sergen Yalçın'ın yapabileceği bir şey yok. İşte ona Aboubakar geliyor. Tık diye köşeden bırakıyor. Ondan sonra Beşiktaş galip. Bu nedenle Fenerbahçe'de hem Erol Bulut'u hem de Emre Belözoğlu'nu eleştirirken, değerlendirirken futbolcu profiline ve kalitesine göre değerlendirmek lazım. Bir teknik direktör şunu yapar. Takımını hazırlar, rakibi analiz eder. O analiz sonucunda verdiği taktikle rakibinin en az pozisyona girmesini, kendi takımında en çok pozisyona girmesini sağlamaya çalışır. Bundan sonrası performanstır arkadaşlar. Oyuncunun elindedir yani. İşte Nazım ıskayı geçiyor. Ömer Ali müthiş bir şut. 1-0 mağlupsun. Ya da boş kalelere atamıyorsun golleri. Antep maçında olduğu gibi. Sonra skora geliyorsun. Yani bir değerlendirme yaparken teknik adamı oyun kalitesi üstünden değerlendirmek, oyun kalitesi üstünden ona yaklaşmak en doğrusudur. Ve işte Sivas maçı oynanacak. Eğer Aboubakar oynamazsa o karşılaşmada ki sakatlıktan çıkıyor, oynasa da nasıl bir verim alacağını bilemiyorsunuz. Beşiktaş'ın işi gene zor arkadaşlar. Yani gene problem olacak. Sorular bölümü bundan sonraki 3.
Üçüncü bölüm.
bölümde yapalım. Sorular sizin sorduğunuz soruları çok önemsiyoruz. Yaptığınız yorumları çok önemsiyoruz. Lütfen fikirlerinizi belirtin. Yani onaylamanız gerekmez, eleştirin de. Ben kendi adıma çok şey öğreniyorum sizin sorduklarınızdan, sizin yazdıklarınızdan. Videoların altına lütfen yazın. Fikirlerinizi yazın. Allah gönlünüze göre versin.